Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GoPro oynuyoruz. Eğer devamını isterseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hadi.
İskelet
Hop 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 hop.
Ay, burası gibi garip ya.
Ay hadi be, öldük. Çok iyi gidiyorduk.
Arkadaki sesleri
Bu arada çocuklar burada top oynuyor. Çaktırmayın.
ben de paraya bakıp <laughs>
Hop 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 hop. Hadi lan.
hmm, ne oynayayım? Oğlum internet yok.
Hop, bam. Hadi hadi hadi. İşte bu. Hop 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 hop. Allah'ım. Hop.
Sesleri buraya kadar geliyor ya.
Hadi Allah. Bu arada yanımda arkadaşım var.
Ne?
Buradan merhaba desin size. Kan.
Evet merhaba, ben kendi keyfimdeyim.
Aha aynen. Lan hadi be, öldük lan. Hop. Hop. Allah'ım. Bu çok zor lan, bir dakika. Ne oluyor lan? Arkadaşlar başka bir oyun istiyorsanız bakın. Bu oyunların devamı gelecek. Ama ben Woodboard'da oynayacağım.
Kesinlikle internet yapmıyorum.
Arkadaşım konuşan. Kendisi çok komik biri. Pinterest diye bir uygulaması var. Bunu size tavsiye ederim. Pinterest adı. Orada Roblox'taki tişörtleri, şortları yazıyorsanız sonra da giyiyorsunuz. Sonra da ki money money yani paralı Robux'lu kendinizi gösterebilirsiniz. Ama tabi resetin reset söylemeseler.
Hı, hı.
Düşünsenize bir biri gelmiş söylüyor ki reset çek lan. O zaman ne yapacağız bilmiyorum. Hadi lan. Oğlum. Aha düşecektim az kala. Lan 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 lan. Ulan Ruslar da var lan burada. Çaktırma.
Burada beşte.
Yürü bir bir can. Lan hadi lan. Allah'ım. Arkadaşlar şu anda sinir oldum <laughs> lan. Sinir oldum yala. Bekle. Geçeceğim. Geçeceğim, geçeceğim.
Karnım ağrıyor. Yemek geliyor. Geliyor geliyor. Ondan
Zung. Hadi. Aa! Hadi lan. Olmadı. Of of. Allahu Ekber.
Yüksek.
Hop hop hop. Gürcistan bir canavar. Tüm sınıf onun kuru okul birincisi. Hadi.
Aha oldum. Bu değil. Dur yeme yemek istiyorum yemek. Ben yeme yemek istiyorum. Yemek.
Bu arada arkadaşım da yemeği de yemek yemeyi çok sever. Size söylemesi. <laughs> Oğlum dayak yiyeceğim lan. Arkadaşlar bu videoyu sonlan sonlandırıyorum. Eğer devamlı gelmesini isterseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.